Merhaba arkadaşlar, matematik ile başladığımız ilk dönem tekrar testlerine fen bilimleriyle devam ediyoruz. Bu çalışmamızda fen bilimlerinde ilk ünitemiz olan Dünya, Güneş ve Ay ile ilgili örnek test soruları çözeceğiz ve konularımızı pekiştireceğiz. İlk sorumuzdan başlıyoruz arkadaşlar. Burada sadece soruları çözeceğiz. Konu anlatımları videolarımız zaten mevcut. Takıldığınız konuları oradan dinleyerek tekrar yapmış olabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bakıyoruz ilk sorumuza. Güneş ile ilgili yukarıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır? Güneş sıcak gazlardan oluşur. Evet, doğru bir bilgidir. Güneş ısı ve ışık yayan bir yıldızdır. Evet, bu ifade de doğrudur arkadaşlar. Güneşten yayılan enerjinin tamamı yeryüzüne ulaşır ifadesi yanlıştır. Çünkü dünyanın atmosferi bu ışının bir kısmını tutar. Hatta dünyaya çarpan güneş ışınlarının bir kısmı yeryüzüne çarptıktan sonra yansıyarak tekrar uzaya çıkar. Bu nedenle güneşten gelen ışınların ya da enerjinin tamamı yeryüzüne ulaşmaz. Bu ifade yanlış bir ifadedir. Yeryüzünde yaşamın devam etmesi için güneş enerjisi gereklidir. Bu ifade de doğru. Bu şekilde baktığımızda arkadaşlar hangisi yanlıştır? üç numaralı bilgimiz yanlıştır gördüğünüz gibi. Diğer sorumuza geliyoruz. Buna göre verilen bilgilerden hangileri doğrudur arkadaşlar? Güneşle ilgili bazı bilgiler verilmiş. Güneş dünyadan büyük bir gezegendir. Arkadaşlar güneş bir gezegen değildir, yıldızdır. Bu nedenle bu bilgimiz yanlıştır. Güneş kendi etrafında dönme hareketi yapar. Evet, güneşin yaptığı tek hareket kendi etrafındaki dönme hareketidir. Güneş tek bir tabakadan oluşur ifadesi yanlıştır. Güneş katmanlardan oluşur arkadaşlar. Bu nedenle bu ifademiz de yanlış oluyor ve doğru seçeneğimiz iki numara, yani yalnız iki olmuş oluyor. Bir diğer sorumuzla devam ediyoruz. Güneşin hareket durumu hangi seçenekte doğru verilmiştir? Arkadaşlar güneş sadece kendi etrafında dönme hareketi yapar. Bu nedenle doğru seçeneğimiz D seçeneği oluyor. Aşağıdaki tabloda güneşin bazı özellikleri verilmiştir. Hangileri doğrudur? Bakıyoruz birlikte. Atmosferi vardır. Hayır, güneşin atmosferi yoktur arkadaşlar. Yüzeyi kayaçlardan oluşur. Hayır arkadaşlar, güneşin yüzeyi sıcak gazlardan oluşur. Bu nedenle bu bilgi de yanlıştır. Küre şeklindedir ifadesi doğrudur ve en büyük yıldızdır ifadesi de yanlıştır arkadaşlar. Çünkü güneş orta büyüklükte bir yıldızdır. Bu nedenle buradaki ifadelerden yalnız üç numaralı bilgi doğrudur diyoruz ve diğer soruyla devam ediyoruz. Sıradaki sorumuza bakıyoruz. Ay ile ilgili bir soru arkadaşlar. Buna göre verilen bilgilerden hangileri doğrudur? Ayın yapısı ve özellikleriyle ilgili bilgiler verilmiş. Yüzeyinde kraterler yani geniş çukurluklar bulunur arkadaşlar. Bu ifademiz doğrudur. Çünkü ayın yüzeyinde biliyorsunuz atmosferi yoktur. Atmosfer olmadığı için sık sık gök taşları düşer ve bu gök taşlarının düştüğü zeminlerde geniş çukurlar oluşur ve biz bu çukurlara krater ismini veriyoruz. Güneşin ışığını yansıttığı için görülür. Evet, dünyadan baktığımızda ayı görmemizin sebebi güneş ışınlarının aya vurmasıdır.
Kalın bir atmosferi olduğu için üzerinde yaşanılabilir. Hayır, ayın çok ince bir atmosferi vardır ve bu nedenle üzerinde yaşam yoktur. Doğru olanlar bir ve iki numaralı seçenektir. Diğer sorumuza geldiğimizde ayın kendi ekseni etrafında ve dünya etrafındaki dönüş süreleri yaklaşık olarak eşittir. Arkadaşlar bu çok önemli bilgi. Ay dünyanın etrafındaki dönüşünü tamamlayıp buraya geldiğinde ve kendi ekseni etrafındaki bir turunu tamamladığında süreler eşit oluyor. Bu nedenle dünyadan bakan bir kişi ayın hep aynı kısmını görüyor. Yani bu dönüş işlemi tamamlandığında ve buradaki kendi etrafındaki dönme işlemi, özür dilerim, dünya etrafındaki dolanma hareketiyle kendi etrafındaki dönme hareketi tamamlandığında yine bu konumda olacağı için dünyadan bakan kişi ayın hep aynı yüzünü görüyor. Bu da şıklarda gördüğünüz gibi C seçeneğinde ayın kendi etrafında dönme süresi ile dünyanın kendi etrafında dönme süreleri birbirine eşittir demiş. Ama e, bunlar bunların sonucunda hangisi gerçekleşir gibi bir ifade kullanılmış, bakıyoruz. Sonuç sorulduğu için bize bu eşit olmasının sonucu olarak Denizli'deki seçenek gerçekleşir. Neden? Bakalım isterseniz. Burada diyor ki dünyadan bakıldığında ayın hep aynı yüzü görünür. Zaten biz de yukarıda bunu izah etmeye çalıştık. Bu sürelerin eşit olmasından kaynaklı olarak. Sıradaki sorularımıza bakıyoruz arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi ay ile ilgili yine bilgilerimiz var. Ayda gündüz ve gece sıcaklıkları yaklaşık olarak verilmiş. Bakın gündüz yüz yirmi derece, gece eksi yüz elli derece. Yani arada iki yüz yetmiş derecelik bir fark var gece ile gündüz arasında. Dünyada ise gece on derece oluyor diyelim. Gündüzleyin yirmi beş derece oluyor. Yani sadece on beş derecelik bir fark oluşuyor. Bunun sebebi ne? Dünyadaki atmosferin kalın olması ve dünyanın ısısını kaybetmesini engellemesi. Fakat aydaki atmosfer çok ince olduğu için gece ile gündüz arasında müthiş sıcaklık farkları oluşuyor. Gece gündüz sıcaklıklarının bu kadar farklı olmasının nedeni hangisidir? Tabii ki de ayın atmosferinin yok denecek kadar ince olmasıdır. Zaten açıkladık biraz önce. Ayın yüzeyine bırakılan ayak izlerinin uzun süre silinmeden kalmasının nedeni nedir? Arkadaşlar ne demiştik? Ayın atmosferi yok denecek kadar incedir. Bu nedenle ayda hava olayları, yani yağmur gibi, rüzgar gibi, kar gibi hava olayları ne olur? Görünmez. Zaten yaşam da yoktur. Hava olayları görünmeyince de bir ayak izi uzun süre olduğu gibi kalabiliyor. Neden? Ayak izinin bozulmasına sebep olabilecek herhangi bir hava olayı olmadığı için. Yine bu durum neyle alakalı arkadaşlar? Tabii ki de atmosfer tabakasının E, atmosfer tabakasının nedir? Ayda çok ince olması. Bakıyoruz, bakıyoruz. E, atmosfer tabakasının ayda çok kalın olması ifadesi burada yanlış bir ifade olmuş. Ayda gece gündüz sıcaklık farkının çok yüksek olması. Yok, bununla da alakalı değil arkadaşlar. Ayda hava olaylarının olmaması, evet gerçekten de aradığımız bu. Zaten atmosferin çok ince olmasıyla hava olaylarının olmaması aynı anlama gelen ifadelerdir. Geldik ayın evreleri ile ilgili sorularımıza arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi ayın ana evrelerinden bir tanesidir? Ayın ana evreleri neydi arkadaşlar? Yeni ay, E, ilk dördün, dolunay ve son dördündü. Baktığınızda burada hilal var arkadaşlar. Bu bir ara evredir. Hemen devam ediyoruz. Şurada gördüğünüz ayın evresi şişkin aydır arkadaşlar. Yarısı değil yarısından çoğu gördüğünüz gibi e, aydınlanmış durumda. Yine burada şişkin ayın öbür versiyonu ters hali var burada. İki defa şişkin ay olduğunu biliyorsunuz zaten. Fakat buraya da baktığınızda ne var? Dolunay var. Dolunay neydi arkadaşlar? Ayın ana evrelerinden bir tanesiydi. Peki devam edelim. Sıradaki sorumuzda. Yanda ayın bir ara evresi verilmiştir. Burada gördüğünüz gibi hilal evresi söz konusu arkadaşlar. Bakalım birlikte. Peki buna göre bu evreden önce ve sonra gerçekleşen ana evreler hangi seçenekte doğru verilmiştir? Arkadaşlar ay sağ tarafından aydınlanmaya ve sağ tarafından kararmaya başlar. Şu an sağ taraftan aydınlanma başladığına göre ayın tamamen yüzeye aydınlanana kadar bu iş devam edecektir. Şu an hilal olduğuna göre bu evreden bir sonra yarısı aydınlanacaktır arkadaşlar. Yani bu kısmın tamamı aydınlık olacaktır. Ayın sağ tarafının aydınlık olduğu evreye ne diyoruz arkadaşlar? İlk dördün evresi diyoruz. Sol tarafı aydınlık olduğunda da son dördün diyoruz. Peki sağ taraf aydınlık ilk dördün dedik. Bir hafta sonrayı bulduk. Bir hafta önce ne? Ay daha henüz aydınlanmaya başlamamıştır arkadaşlar. Bir hafta önce hangi evrededir yani? Yeni ay evresindedir. Hatta bir hafta da değil birkaç gün önce. Buna dikkat edelim. Zaten bize bu evreden önce ve sonra gerçekleşen ana evreleri sorduğu için buna ne diyoruz? İlk dördün ve yeni ay diyoruz. Yeni ay öncesi, ilk dördün sonrasıdır. Bakalım şıklarda yeni ay ve ilk dördünün olduğu. Bakın arkadaşlar sağ tarafın aydınlık olduğu bu evre ilk dördün. Tamamının karanlık olduğu bu evrede yeni ay olmuş oluyor. Öncesi yeni ay, sonrası ilk dördün diyebiliriz. Bir diğer sorumuz, bakıyoruz birlikte. Dünyadan bakıldığında ayın tüm yüzünün aydınlık görüldüğü evreden yedi gün sonraki evreyi soruyor. Tüm yüzünün aydınlık göründüğü evre arkadaşlar nedir? Dolunaydır. Peki dolunaydan bir hafta sonra ne vardır arkadaşlar? Son dördün evresi söz konusudur. Hemen şıklara bakalım. Buradaki hangi numarada son dördün gerçekleşir? Arkadaşlar tam şurada ayın bu kısmı aydınlandığı için dünyadan bakan bir kişi bu yüzünü komple aydınlık görür ve bu evreye ne diyoruz? Dolunay evresi diyoruz. Bakın yeni ay ilk dördün, dolunay son dördün. Şuraya dikkat edelim. Dünyadan bakan bir kişi, bakın burası ayın hangi tarafı? Sol tarafı. Dünyadan bakan bir kişi ayın sol tarafını aydınlık gördüğünde biz bu evreye ne diyoruz? Son dördün evresi diyoruz. Yani üç numara bizim için doğru cevap olmuş oluyor. Burada ise bakın dikkat edin. E, ayın bu tarafı aydınlık ve dünyadan bakan kişi ayın sağ tarafını aydınlık görüyor. Biz buna ne diyorduk arkadaşlar? İlk dördün evresi diyorduk.
Devam edelim. Tabloda ayın ana ve ara evreleri verilmiş. Buna göre bu evrelerin sınıflandırılmasındaki hangi seçenek doğrudur? Şimdi arkadaşlar burada dolunay vardır. Dolunay nedir? Ana evredir. İsterseniz üzerine yazalım. Burada hilal var gördüğünüz gibi ara evredir. Yeni ayda arkadaşlar nedir? Bir ana evredir. O zaman şimdi ana evrelere baktığımızda altıda sol tarafın aydınlık olduğu son dördünde ana evredir. O zaman bir, beş, altı ve şurada sağ tarafın aydınlık olduğu ilk dördünde arkadaşlar ana evredir. Tekrar yapalım. bir, üç, beş ve altıncı evrelerimiz ana evrelerdir. Bu da zaten hangi seçenekte var? C seçeneğinde. dört numaradaki şişkin ay ve iki numaradaki hilal ara evrelerdir arkadaşlar. Ayın kendi etrafında ve dünya etrafındaki dönme yönlerinin gösterimi hangi seçenekte doğru, doğru verilmiştir? Arkadaşlar ayın diyor hem kendi etrafında hem dünya etrafında. Şunu unutmayalım ki ay kendi etrafında ve dünya etrafındaki dönüşünü saat yönüne ters yönde gerçekleştirir. Saat bu yönde döner arkadaşlar. Fakat ayın dönüş yönü nedir arkadaşlar? Tam tersi bu tarafa doğrudur. Şimdi şıklarda bunu arayalım. Bakın arkadaşlar saat bu yöne döner. Hayır, bu doğru değildir. Burada saat yönüne ters. Evet. Peki dünyanın etrafında da saat yönüne ters mi? Evet, gördüğünüz gibi burada da saat yönüne ters olduğu için Bursa seçeneği tam bizim istediğimiz seçenektir. Fakat Denizli seçeneğinde bakın dünyanın etrafında saat yönünde bir dönüş gösterilmiş. Bu nedenle bu ifade yanlış olmuş oluyor. Tekrar ediyorum. Ayın kendi etrafında ve dünya etrafında, dünyanın etrafındaki dolanışı ve kendi etrafındaki dönüşü saat yönüne terstir. Şuraya diyelim saat tersi diyelim. Akılda kalıcı olsun. Peki bir diğer sorumuz, dünyadan bakan bir gözlemci ayın son dördün evresinde görebilmesi için ayı kaç numaralı yerde olması gerekiyor? Bakalım arkadaşlar. Şimdi dünyadan bakan bir kişi olalım. Rengi de değiştirelim isterseniz. Şurada arkadaşlar gördüğünüz gibi hangi evremiz var? Dolunay evremiz var. Dünyadan bakan bir kişi burayı komple parlak görüyor. Peki bize ne lazımdı arkadaşlar? Son dördün. Şuraya dikkat edelim bakın. Daha önce de anlattım biraz önceki soruda. Şu tarafımız aydınlık olduğunda dünyadan bakan kişiyi düşünün arkadaşlar. Dünyadan şöyle bir kafa çizelim isterseniz. Şöyle bir de kollar yaptığımızda bakın bu sol koludur. Dünyadaki kişiyi düşünün. Kendinizi onun yerine koyun. Ay'a baktığında sol kolunun olduğu taraf aydınlık. Akılda kalması için arkadaşlar ben son dördün evresinde şöyle diyorum. Son dördün yerine sol dördün diyorum. Sol dördün son dördünü aklıma getiriyor. Yani ayın sol tarafının aydınlık olduğu, dünyadan baktığınızda sol tarafının aydınlık olduğu evre aklınıza gelsin ve bu şekilde kaç numara olmuş oluyor arkadaşlar? dört numaralı evre olmuş oluyor.
Peki devam edelim yeni bir soruyla. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi bir e, şema var. Buna göre bir ve iki ile gösterilen evre hangi seçenekte doğru verilmiştir? Şimdi arkadaşlar yeni aydan sonra ilk dördün evremiz var. Fakat bunlar ana evredir. Bunların tam ortasında ne var arkadaşlar? Hilal evresi söz konusu. Bu bir ara evredir. Peki geldik ilk dördün şişkin ay var arkadaşlar burada biliyorsunuz. Bu da bir evre ve şişkin ay sağdan aydınlanma başladı bakın. Hilalde bir miktar aydınlanır. Daha sonra yarısı aydınlanır. Daha sonra yarısından çoğu aydınlanır ve dünyadan bakan bir kişi için artık ayın tamamı aydınlanmıştır ve biz bu evreye ne diyoruz? Dolunay evresi diyoruz. Peki o zaman bir numara hilal, iki numara dolunay, yani doğru seçenek C seçeneği oluyor. Sıradaki sorumuza bakalım birlikte. Biraz uzun bir soru olduğu için azıcık kaydıracağız şöyle yukarıya doğru. Bakıyoruz. Buna göre ifadelerden hangileri doğrudur? Güneş, dünya ve ayın hareketleri var arkadaşlar. dört ile dünyanın dolanma hareketi gösterilmiştir. Bakın dünya güneşin etrafında dolanıyor arkadaşlar. Bu nedenle bu ifademiz doğrudur. Ayın dolanım hareketi bir ile gösterilmiştir. Bakın ayın bir ile gösterilen hareketi nedir? Kendi etrafındaki dönme hareketidir. Dolanma hareketi değil. Bu nedenle bu ifade yanlıştır. Dünyanın üç, üç numaralı hareketi sonucu gece gündüz oluşur. Bakın dünyanın üç numaralı hareketi kendi ekseni etrafındaki dönüşüdür ve gece gündüzü oluşturan harekettir. Bu ifade de doğrudur. Bu nedenle bir ile üç doğrudur diyebiliriz. Halil öğretmen öğrencilerine yukarıdaki bilgiyi veriyor. Buna göre öğretmenin anlattığı durumun sebebi hangi seçenekte doğru açıklanır? Daha önce de sanırım sormuştuk bu soruyu ama tekrar amaçlı özellikle tekrar koyduk. Dünyadan bakan bir kişi ayın daima aynı yüzünü görür. Bunun sebebi neydi arkadaşlar? Ayın kendi etrafındaki dönüş süresiyle dünyanın etrafındaki dolanma süresinin eşit olması. E bu da hangi seçenekte var arkadaşlar? Gördüğünüz gibi B seçeneğinde var. Sıradaki sorumuz bu durumun nedeni. Günün değişik zamanlarında güneşi gözlemleyen Hacer, güneşin sürekli gökyüzünde farklı yerlerde olduğunu görüyor. Halbuki biz biliyoruz ki güneş başka bir cismin etrafında dolanmıyor. Kendi olduğu yerde dönüyor. Peki neden güneşi farklı yerlerde görüyoruz? Bunun sebebi arkadaşlar dünyanın kendi etrafındaki dönüşüdür. Diğerleriyle hiçbir alakası yoktur. Bu nedenle doğru seçenek A seçeneğidir. Bunun sonucunda da zaten ne oluşur? Gece gündüz kavramı oluşur. Ayın evreleriyle ilgili Burcu yukarıdaki şekilleri çiziyor. Buna göre Burcu numaralı şekillerde ayın hangi evrelerini göstermiştir? Hemen bakalım isterseniz bir ve iki numarayı bulmaya çalışalım. Şimdi arkadaşlar ayın ışığı aldığı kısım şurasıdır şu anda. E, dünyadan bakan bir kişi şu an aydınlık kısmı göremiyor. Bu nedenle bu evremiz nedir? Yeni ay evresidir. Peki yeni aydan sonra bakın ayın ışık alan kısmı bu sefer buradadır ve dünyadan bakan bir kişi olarak düşündüğünüzde ayın sağ tarafını aydınlık görüyorsunuz. Bu da nedir arkadaşlar? İlk dördün evresidir. Biraz önceki soruda da anlatmıştık zaten. O zaman yeni ay ve ilk dördün evreleri söz konusu. Bu da Denizli seçeneğinde var zaten.
Peki devam edelim yeni sorularımızla. Kendi icadı olan teleskobu ile güneş lekelerini gözlemleyen bilim adamı kimdir? Tabii ki de nedir? Galileo'dur. Biliyorsunuz teleskoba güneşin e, lekelerinin gölgesini düşürmüştü. E, bir kağıdı ve bu şekilde güneş lekelerinin olduğunu ispatlayan bilim adamıdır aynı zamanda. Ve teleskobu icat etmişti. Kendi icadıdır bu da. Bir diğer soruya bakalım arkadaşlar. Doğru yanlışlardan hangi çıkışa ulaşacağımıza karar vereceğiz. Güneşin her yerinde sıcaklıkları eşittir. Arkadaşlar bu yanlış bir bilgidir. Neden? Güneşin merkezinde sıcaklık fazlayken yüzeyinde sıcaklık daha azdır. Hatta sıcaklığın bazı noktalarda daha düşük olduğu yerlerde bir e, gölgemsi bir görüntü oluşur. Hatta biz bunlara ne diyorduk? Güneş lekesi ismini veriyorduk. Peki yanlıştan devam edelim. Güneş dünya etrafındaki dönüşünü yaklaşık bir yılda gerçekleştirir. Arkadaşlar güneş dünya etrafında dönmez ya da dolanmaz. Dünya güneşin etrafında döner. Bunu e, dolanır. Bu nedenle bu ifade de yanlıştır ve buradan dördüncü çıkışa ulaşabiliyoruz. Ve diğer sorumuzla devam ediyoruz. Sıradaki sorumuza baktığımızda ayda yaşam olamaz. Çünkü neden olabilir arkadaşlar bakıyoruz. Su bulunmaz. Evet, atmosfer yani hava olayları olmadığı için su bulunmaz. Atmosferi yok denecek kadar zaten incedir. Bu da doğru. Gece ve gündüz sıcaklıkları arasındaki fark çok fazladır. Bu nedenle zaten hiçbir canlı burada yaşayamaz. bir, iki, üç hepsi doğrudur arkadaşlar. Ayda yaşam olmamasının sebebidir. Ama ana sebep atmosferinin olmamasıdır. Buna göre verilen bilgilerden kaç tanesi doğrudur? Güneş, Dünya ve Ay ile ilgili bilgiler verilmiş. Dünyanın tek doğal uydusu Ay'dır. Evet, bu ifade doğrudur. Güneş sıcak gazlardan oluşur. Bu da doğrudur. Ay'daki atmosfer çok ince olduğu için hava olayları görülmez. Doğrudur. Güneşin soğuk bölgeleri olan güneş lekelerini ilk defa Galileo görmüştür. Evet arkadaşlar, bu ifade de doğru olduğu için hepsi doğrudur. Yani D seçeneği doğru cevaptır. Evet arkadaşlar, son soruyla bu ünitemizin örnek sorularını tamamlıyoruz. Yukarıda ayın bazı evreleri verilmiştir. Buna göre verilen evrelerden hangileri ayın ara evrelerindendir? Arkadaşlar bu dolunaydır ve ana evredir. Burada gördüğünüz hilal evresi nedir? Ara evrelerden bir tanesidir. Hatırlatmamız gerekirse arkadaşlar ana evreler neydi? Yeni ay, ilk dördün, dolunay ve son dördündü. Bunun haricinde olan hilal ve şişkin ay evresi neydi? Ara evrelerde. Hilal de iki defa gerçekleşiyor. Hem bir başında gerçekleşiyor, bir sonunda. Şişkin ay da iki defa gerçekleşiyor. Bir dolunaydan hemen önce, bir dolunaydan hemen sonra. Bunları da unutmayalım tabi. Hangileri ara evredir dersek buradaki şişkin ay bizim istediğimiz evrelerden bir tanesi ve hilal bizim istediğimiz evrelerden bir tanesi. Diğer ikisi ana evredir. Bu nedenle iki ile üç ara evrelerdendir diyerek dünyamız, güneş ve ay ile ilgili örnek sorularımızı, test sorularımızı tamamlıyoruz. Canlılar konusunun örnek sorularıyla devam edeceğiz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.